Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Allah hepinize razı olsun. Allah sizlerin evlatlarına da inşallah bu güzel sünneti yaşamayı nasip eylesin. Merasimimiz sünnet merasimi. Sünnet biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolu demektir. Bu da insanımız tarafından takdiri yüksek bulunmuş bir sünnettir. Allah'ım inşallah diğer sünnet-i seniyelere de aynı hassasiyeti göstermeyi hepimize nasip eylesin. Bu güzel merasimde elhamdülillah bu kardeşlerimize Allah bu sünneti yaşattığı gibi sizlerin de bizlerin de yavrularımız var elhamdülillah. Rabbim onların da sünnet merasimlerini görmeyi nasip eylesin. Çok hassas olarak yaklaşıyoruz buna. İyi bir şey elhamdülillah, çok iyi bir şey. Ama şöyle de bir e, vurgu da yapmakta büyük fayda var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her sünneti güzel. Her sünneti Rabbimize bizi yaklaştırır. Her sünneti bizi hidayete götürür. Her sünnetine bu güzel hassasiyeti, önemi vermemiz gerekiyor. Onun için görünüşüyle, görüntüsüyle, kıyafetiyle, en önemlisi hem kalbi haliyle, hem ruhi haliyle, ahlakıyla Mevla Teala seni Habibinin bütün sünnetlerini yaşamayı, yaşatmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Evlatlarımıza da ikram eylesin inşallah. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Esselamu Aleyküm.
F M haber nokta com.